Gönderdin mi çocuklara adresi, buluşma zamanını Nazım'ım?
Gönderdim efendim.
İyi, iyi. Güzel haberlerini bekliyorum.
Efendim, müsaade ederseniz bir şey sorabilir miyim?
Tabii, tabii Nazım'ım. Sor ki aklına yatsın.
Efendim, öldüreceğimiz gazeteciyle neden görüşüyorsunuz?
Konuşmadığım adamı niye öldürteyim Nazım'ım? Bir konuşalım, bakalım bizimle ilgili neler biliyor. Eksik varsa tamamlayalım. Adam ölecek. Sonra fırsatı olmayacak ki. Tarihe yanlış mı not düşsün?
Ses kayıt. Deneme yapıyorum. Bu bir ses kaydıdır. Ses kayıt. Deneme yapıyorum. Nazım Bey.
Telefonunuzu ve üstünüzdeki bütün metal eşyalarınızı lütfen aracınıza bırakın.
Kayıt cihazı.
Gerek yok. Not alacaksınız. Biz size kağıt kalem veririz.
Ne yaptınız? Kitabınızı bitirebildiniz mi?
Az kaldı. Ama bazı konularda hala eksiklerim var.
Siz iyi bir araştırmacısınız. Eminim tamamlarsınız.
Sağ olun.
Yazılarınızı her gün gazeteden takip etmeye çalışıyorum. Ülke meselelerine getirdiğiniz çözüm önerileri takdire şayan. Özellikle laik tutumunuzu tebrik ediyorum.
Eksik olmayın. Ancak Sayın İskender Büyük, hangi karanlık dehlizin içine girsem karşıma siz çıkıyorsunuz.
Mesela
Mesela Öcalan'ın siyasal bilgilerde okumasına katkıda bulunduğunuz.
gerçek dışı,
Sizin ya da size yakın çevrelerin Öcalan'ın sosyalist çizgiyi benimsemesi.
gerçek dışı.
Yine Öcalan'ın sizden ya da size yakın çevrelerden 12 Eylül'ün gerçekleşeceğini öğrenip Suriye'ye kaçmasını sağladığınız.
O zamanki komuta kademesinin bile ihtilalin ne zaman yapılacağından haberi yoktu. Bizim mi varmış?
İhtilalin oluşması için şartları hazırlamak üzere Çorum, Malatya, Maraş olaylarını tertip ettiğiniz.
Konya'yı da ekleyin bari. Orada biz yok muymuşuz?
Var mısınız?
Konya'da ben yoktum. Konya'da bana ihtiyaç da yoktu. Zaten hazır bir kitle vardı. Benim anlamadığım, şehir ismi sayarak ben nerede mücrim oluyorum?
Gladio'ya ne diyorsunuz?
Zamanında lüzumlu bir örgüttü. 60 ihtilalinde ilk mesaj neydi? NATO'ya, CENTO'ya bağlıyız. Hem diyeceksiniz ki bağlıyız, hem de gereğini yapmayacaksınız. Olur mu öyle şey?
Gladio örgütlenmesi için de yer aldınız mı?
Siz bu konuda benimle ilgili hangi bilgilere ulaştınız?
Terör örgütü kurulması için şartlar oluşturmak. Buna karşılık terör örgütüne taban tabana zıt, dini söylemi olan örgüt kurmak.
Mizancıları da mı biz kurmuşuz?
Evet.
Biz kurmadık. Ama kim kurduysa iyi yapmış. Ben de olsam aynı şeyi yapardım. Bir bataklık var. Siz diyorsunuz ki burada niye sinek var? Yahu sinek mi var? İlacı var. Sıkarsınız ölür.
Bataklık oldukça sinek olur. Bu ülkede hep bataklık olması gerektiğine mi inanıyorsunuz?
Benim inancım şu. Bir devlet varsa bu devletin bataklık alanları olacak. Gerektiğinde düşmanını içine gömmek için.
Yazık değil mi insanımıza?
Bu ülkede yaşamanın bir bedeli var. Herkes bir bedel ödemek zorunda. Siz bu bilgilerle yatağınızda rahat uyuyor musunuz? Hayır. Tabii ki sizin kitabınız çok satacak. Ama bir ömür arkanıza bakarak yaşayacaksınız. Bu kadar bedel de benim gibi bir adama siz bataklık yaratıyorsunuz demek için bence az bile.
Peki sizce Gladio bitti mi?
Düşmanı kalmadı. Ama NATO bitti mi?
Siz NATO'ya taraftar mısınız?
<laughs> Siz hala 6. filoya karşı mısınız? İnsanlar, ülkeler, stratejiler ve bununla birlikte çağ değişir. Bu ülkede Gladio'dan büyük tehlikeler var. Siz suni bir gündem yaratarak bu tehlikelerin üstünü kapatıyorsunuz.
Nedir o tehlikeler?
Milletin kendisi.
Düşman milletse siz kimsiniz?
Bu sürüyü güdecek çoban. Hiçbir çoban koyuna sormaz nereye gideceğini. Arada bir uçurumdan düşen olur. Kurdun kaptığı olur. O da sürünün selameti için lazımdır. Boş ver bu milleti devleti. Eşin nasıl? Çocukların nasıl? Kızmıyorlar mı sana bunları yazıp bizi tehlikeye atıyorsun diye?